كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله يهديني. كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله يهديني.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيع يا رسول الله.
فصفى الجنان وقرت العينان، وسرى بمكة والقرى إعجازه، فأضاء نور الوحي كل مكان.
نزل الأمين به على خير الورى مستفتحا مقرأ وخير بيان. طرقت فؤاد المصطفى آياته، فصفى الجنان وقرت العينان، وسرى بمكة والقرى إعجازه، فأضاء نور الوحي كل مكان.
يا طالما جادت بها عيناه، رحمن رحمن هذا الكون، أنت رحيمنا.
Son 5 saniye. Gong vuruldu. Tercihinizi belirlediniz arkadaşlar. Kaldırdınız ve jüri üyelerinin göreceği şekliyle çevirelim efendim. Çevirelim. Bakıyorum. 2 tane A şıkkı gördüm. Bir tane B şıkkı ve bir tane C şıkkı. 3 farklı tercih oldu. Ekrana sorumuz yansıdı. Acaba ne sormuştuk? Öğrenci arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlarımız neyle aradılar, neyi aradılar? Aşağıdaki cümlede altı çizili kelimelerin eş anlamlısı seçeneklerden hangisidir? Arapça bir cümle verildi. İki tane kelimenin altı çizildi. A, B, C, D, E şıkkında ikişer kelime o şekliyle sizlere sunuldu. Siz Eş anlamlısı hangisidir diye aradınız. 3 farklı cevap ile karşılaştık. Doğru cevap C şıkkıydı. C şıkkı ve 10 puan hanelerine yazıldı. 14 ve 15. sorular bu video sorusundan gelecek. Bir defa seyrediyor arkadaşlarımız.
كشف عن المجازر في قطاع غزة وعده وثيقة تاريخية.
Videomuz tamamlanmıştır. 2024 yılında yapılan 11. Arapça Bilgi Yarışması'nın birincisini iftihar ile sunuyorum. Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi. Maşallah. Bu yarışmayı İmam Hatip Liseleri arası Arapça Bilgi Yarışması Türkiye finalinde ikinciliği Bitlis Said Nursi Anadolu İmam Hatip Lisesi. Türkiye üçüncüsü Ankara Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi. Ve dördüncülüğü Antalya Şehit Yasin Naci Ağaroğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi.